Ankara Üniversitesi Kalecik, Elmadağ ve Haymana Meslek Yüksekokullarımızda mezuniyet heyecanı yaşandı. Kalecik, Elmadağ ve Haymana Meslek Yüksekokullarımızın Beşevler 10. Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda düzenlenen 2023-2024 akademik yılı mezuniyet törenine Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Kalecik Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Doçent Doktor Havva Eylem Polat, Elmadağ Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Doçent Doktor Aysuhan Ozansoy, Haymana Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, öğretim görevlisi Bayram Göktaş ile üniversitemiz yönetimi, akademisyenlerimiz ve mezun olan öğrencilerin aileleri katıldı. Program, öğrencilerin alandaki yerlerini almasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar törende yaptığı konuşmada bugün Elmadağ'da teknoloji ağırlıklı, Haymana'da sağlık ağırlıklı, Kalecik'te tarımsal potansiyel ağırlıklı eğitim gören öğrencileri mezun ettiklerini, mezunların çok büyük gurur kaynağı olan işlere imza atacaklarına da yürekten inandığını kaydetti. Ünüvar tüm mezunları gönülden tebrik ettiğini belirtti.
Genç kardeşlerim bu başarı hikayesinin önemli aktörleriydi. Bizler onların eğitim hayatı boyunca onların en güzel eğitimi almayı ve en güçlü diplomayı kazanmaları için çok çalıştık, gayret ettik ve hamdolsun bugüne eriştik. Bugün Elmadağ'dan 200, Kalecik ve Haymana'dan 60'ar tane genç kardeşimizi inşallah mezun ediyoruz. Diplomalarını alacaklar. Aldıkları diploma Türkiye'nin en güçlü üniversitesinin diploması olacak ve en donanımlı bireyler olarak da mezun olacaklar. Ama onlar sevgili kardeşlerim sadece güçlü bir diploma sahibi değil, aynı zamanda Ankara Üniversitesi'nin eğiticilerinin milli değerlerimiz doğrultusunda devletimiz ve milletimiz için en yararlı bilgilerle mücehhez bir şekilde mezun oluyorlar.
Meslek Yüksekokulu Müdürleri adına konuşan Elmadağ Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Doçent Doktor Aysuhan Ozansoy ise öğrencilerin mezuniyetlerinin bir son değil, hayat yolculuklarında yeni bir aşamanın başlangıcı olduğunu belirtti. Ozansoy, mezunların kendilerini sürekli geliştirerek kariyer basamaklarını en güzel şekilde tırmanacaklarına ve önemli başarılar elde edeceklerine inançlarının tam olduğunu da sözlerine ekledi. Açış konuşmalarının ardından dereceye giren öğrencilere belgeleri ve hediyeleri takdim edildi. Ardından okul birincileri mezuniyet kütüğüne plaka çaktı. Kalecik Meslek Yüksekokulu birincisi Tuğba Yaşar'ın tüm mezunlar adına konuşma yaptığı tören, mezuniyetlerimizin bir geleneği haline gelen güvercin uçurma seremonisiyle devam etti. Ardından sahneye çıkan mezunlar hocalarının elinden diplomalarını aldı. Mezunlar mezuniyet andının ardından kep atarak mezuniyetlerini kutladı.